Kiralarda iki yıldır uygulanan yüzde yirmi beş zam sınırında artık sona gelindi. Gelecek hafta salı günü bu sınır kalkacak. Kiralar eskiden olduğu gibi yine on iki aylık enflasyon rakamı üzerinden belirlenecek.
Kirada zam sınırı uygulaması gelecek hafta bitiyor. Kiralara iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayında yüzde yirmi beş zam sınırı getirildi. Bu düzenleme iki bin yirmi üçte bir yıl uzatıldı. Yaklaşık iki yıldır uygulanan zam sınırı iki Temmuz itibarıyla sona erecek.
Temmuz ayından sonra kira artış dönemi gelenlerde sadece kira artışı olacak. Yani Temmuz ayında bütün dairelerde bir kira artışı olmayacak. Malumunuz enflasyonun e, yüksek olması, tüfenin yükseğe çıkması e, bu dönemde mülk sahibiyle kiracılar arasında biraz e, husumet yaratmıştı, anlaşmazlık yaratmıştı.
Kira zammında yüzde yirmi beş sınırının kalkmasının ardından eski uygulamaya dönülecek. Daha önce olduğu gibi on iki aylık enflasyon rakamına bakılacak. Bu oran Mayıs ayında yüzde altmış iki virgül elli olmuştu.
Sınırlamanın kalkmasıyla birlikte e, biraz daha kiralık arzlarda artış söz konusu olabilir. Ama şunu unutmayalım, biz e, ülke olarak her zaman konuta ihtiyacı olan bir ülkeyiz. Stoğa ihtiyacımız var. Gerek satılık anlamda gerek kiralık anlamda. E, yüzde yirmi beşin kalkması, e, TÜFE'nin uygulanması tamamen piyasayı rahatlatacak mı derseniz hayır, tabii ki rahatlatmayacak. Ama bir nebze de olsa nefes aldıracaktır diye düşünüyorum.
Uzmanlar on iki aylık tüfeyle yıllık tüfenin farklı hesaplandığını belirtiyor. Birbiriyle karıştırılmaması gerektiğinin altı çiziliyor.